Fransa hükümeti 1792'li yıllarda birçok Avrupa ülkesiyle çatışma içindeydi. Bir yandan kendi iç meseleleriyle uğraşırken bir yandan da savaş halinde olmanın zorluğunu yaşıyordu. Ancak bu ortamda öyle bir isim gelecekti ki tarihi kökten değiştirecekti. Napolyon Bonapart. Napolyon sadece kendi ülkesinin değil bütün Avrupa'nın kaderini değiştirdi. Gelin büyük komutan Napolyon'un hayatına kısa bir yolculuğa çıkalım. Napolyon, İtalya'nın büyük kıyı adalarından Korsika'da orta düzey bir soylu ailede dünyaya geldi. Doğumundan bir yıl sonra bu topraklar Fransa'nın sınırına dahil edildi. O zamanlarda Napolyon'un ailesi onu Fransa'da okutacak güce sahipti. Ne kadar memleketinden ayrılıp farklı coğrafyalarda eğitim görse de Korsika aksanını hiç kaybetmedi ve hayatı boyunca bunu sürdürdü. Gençliğinde Paris'teki prestijli askeri bir okul olan École Militaire'ye yazıldı. Ne var ki okulun henüz ilk yıllarında babasını kaybeden Napolyon, ailesine ekonomik destek sağlayabilmek adına mecburen okuldan erken mezun oldu. Böylelikle henüz 16 yaşında Fransız ordusunda memur oldu. Napolyon Bonapart, Fransız İmparatorluğu'yla özdeşleştirilmiş ve imparatorluğa mal edilmiş bir isim olsa da gençliğinde memleketini Fransız hakimiyetinden kurtarılmış görmek istiyordu. 1790'ların başında Napolyon uzun bir süre için Korsika'ya döndü. Ancak bu sırada adanın ne kadar taşralı kaldığını ve buna karşın dünyanın ne denli büyük olduğunu görünce artık eskisi gibi düşünmediğini anladı. Tavırları ve düşünceleriyle diğer adalılara göre bir Fransız kimliği edinmişti. 1793 yılında Fransa neredeyse bütün Avrupa ile savaş halindeydi. Temmuz ayında Fransa'nın güney şehirlerinde ihtilalci hükümete karşı ayaklanmalar çıkmış, stratejik bir deniz üssü olan Toulon şehri İngiliz istilacılara teslim edilmişti. Kısa bir süre sonra burası çatışmanın merkezi haline geldi. Napolyon, Toulon kuşatmasına bir topçu subay olarak katılmıştı. Devamında liman Fransız ordusu tarafından geri alındı. Napolyon, kalçasına saplanan bir şarapnelle yaralandığı bu kuşatmada sergilediği liderlik özellikleriyle dikkat çekti. Kamu Güvenliği Komitesi Başkanı olan Maximilian tarafından Tuğgeneralliğe yükseltildi ve Fransa ordusu topçu kuvvetlerinin başına getirildi. Ancak bir süre sonra yargılanan Kamu Güvenliği Komitesi Başkanı Maximilian ve kardeşi idam edildi. Napolyon da başkanla ilişkisi nedeniyle yeni yönetim tarafından şüpheli görüldü ve tutuklandı. Kısa bir süre tutuklu kaldıktan sonra serbest bırakıldı. Ününü kurtarmak ve yeniden gözde bir komutan olmak isteyen Napolyon, Osmanlı Devleti'nin İstanbul'da topçu yetiştirmek için açtığı mühendishanede çalışmak üzere Türkiye'ye gitmek için ihtilal hükümetine bir mektupla başvurdu. Ancak bu talebi kabul görmedi ve tekrar Fransız ordusundaki görevine çağrıldı.
1796'da Napolyon Fransız kuvvetlerinin komutanı olarak orduya atandı ve emrindeki birlikler yalnızca bir yıl içerisinde İtalya'nın büyük bir çoğunluğunu, Avusturya'nın ise bir kısmını hakimiyeti altına aldı. Ele geçirilen topraklar Fransa'ya para ödemek ve mal vermek zorunda bırakıldı. Büyük savaş taktikleriyle bütün savaşları kazanan Napolyon, genellikle askerlerini savaş olduğunda düşman kuvvetlerini sayıca geçecek şekilde stratejik noktalara konuşlandırıyordu ve bu şekilde birçok savaşı kazanıyordu. İtalya'daki başarısı Fransa'daki şöhretini daha da arttırınca Fransız Cumhuriyetçi hükümette daha da itibarlı bir pozisyona getirildi. 1798'de görevi Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyetinde bulunan Mısır'a gönderilen askeri keşif birliğine önderlik etmekti. Hedefi Mısır'ı ele geçirip Orta Doğu'yu fethetmekti. Çıkan çatışmada Memlük birlikleri uzun menzilli Fransız ateş gücüne fazla direnemedi. Kısa sürede Mısır Fransızların eline geçti. Ardından Napolyon Filistin'e doğru yürümeye başladı. Ordusuyla beraber Akka Kalesi'ne geldiğinde Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı direnişi karşısında bozguna uğradı. Bu aldığı ilk büyük yenilgiydi. Ama aradan pek fazla zaman geçmeden İngiliz Amirali Nelson, Napolyon'un gemilerini bularak Fransızlara büyük bir hezimet daha yaşattı. Napolyon böylece İngiltere ile denizlerde mücadele edemeyeceğini anlamıştı. Napolyon'un bu yolculuğu askeriden ziyade bilimsel alanda daha faydalı olmuştu. Napolyon giderken çok sayıda bilim insanını da yanında götürmüş, böylece Mısır'daki antik anıtlar hakkında önemli miktarda bilgiler edinmişti. Bu gelişmelerin en önemlisi ise Rosetta Taşı'nın keşfedilmesiydi. Burada bir süre geçirdikten sonra iç karışıklığın patlak vermesiyle ülkesine dönen Napolyon, iktidarı ele geçirmek ve hedeflerine yürümek için her yola başvurabilirdi. Böylece çıkardığı darbe sonrası artık istediği konuma gelmişti. Bunun yanında Fransa bir süre savaşı bir kenara bırakıp kendi iç sorunlarına dönmüştü. Napolyon, bankacılık, eğitim, hukuk gibi alanlarda bir dizi reform ve yenilikler getirmişti. Devamında yapılan bir referandumla halkın büyük çoğunluğunun oyuyla Fransız İmparatoru seçildi. Zaman ilerledikçe Napolyon'un düşmanları da Fransız ordusunu yenebilmek için yeni taktikler kullanmaya başladı. 1804'te köleliği yeniden getirmeye çalışan Fransız birlikleri Haiti'de yerli halk tarafından büyük bir mağlubiyete uğratıldı. Fransız ordusunu yenmek için gerilla taktiği kullanmışlardı. Mağlubiyetten sonra Napolyon, Louisiana'yı 15 milyon dolar karşılığında Amerika Birleşik Devletleri'ne satarak buradan gelen parayla Avrupa kıtasındaki seferlere yoğunlaştı. Napolyon denizden işgal edemediği İngiltere'yi Avrupa ile bağını keserek ticaret yollarını kapatıp ekonomik yönden çökertmeyi planlamıştı.
Bu plan doğrultusunda İngiltere'yi daha fazla köşeye sıkıştırmak için Portekiz ve ardından İspanya'yı işgal etti. 1812 yılına gelindiğinde Avrupa tamamen Napolyon tarafından kontrol ediliyor ve yönetiliyordu. Sadece en büyük hedefi olan İngiltere'yi ele geçirememişti. Napolyon, İngiltere'yi işgal etmek için Rusların faydalı olacağını düşündü. Fakat Çar 1. Alexander buna yanaşmıyordu. Daha çok İngiltere yanlısı olan Ruslar bu yüzden Napolyon'un hedefi haline geldi. Bunun üzerine Napolyon hayatının en büyük hatasını yapacağı bir savaşa karar verdi. Napolyon 30 bini İspanyol ve Portekizli'den oluşan toplam 600 bin kişilik devasa bir orduyla 24 Haziran 1812'de yürümeye başladı. Kış bastırmadan Rusların işini bitirmeyi kafasına koymuştu. Fakat Ruslar farklı bir taktik uygulayarak savaşmadan geri çekiliyorlardı. Ruslar çekildikçe Napolyon Rusya'nın içlerine doğru yürüyordu. Fransızlar Moskova'yı ele geçirmişti. Fakat kış mevsimi de iyice bastırmış ve şehirde yaşamak için hiçbir erzak kalmamıştı. Kış mevsiminin bastırması ve şehirde hiçbir erzak olmaması Fransızları geri çekilmeye zorladı. Böylece Ruslar Napolyon'un ordusunu önüne katıp sürekli taciz ederek kovalamaya başladı. Napolyon Fransa'ya döndüğünde o devasa ordudan sadece 50 bin kişi kalmıştı. İngilizler Fransa'nın düştüğü bu durumdan faydalanmak için 1813'te yanlarına Rusya, Beyaz Rusya ve İsveç'i alarak Napolyon'un üzerine yürüdü. Napolyon bu savaşta yenilgiye uğradı ve tahttan çekildi. Daha sonra sürgüne gönderildi. Artık İngilizler rahat bir nefes almıştı. Ancak Napolyon çok inatçıydı ve kolayca pes etmeye niyeti yoktu. 1815 yılında sürgün edildiği Elba Adası'ndan kaçarak gizlice Paris'e döndü. Halkın desteğini arkasına alan Napolyon 1815 yılında ikinci kez tahta çıktı. Napolyon'un tekrar geldiğini gören müttefikler Fransa'ya savaş ilan etti. Bu birleşik ordu 18 Haziran 1815'te Fransızlara en ağır yenilgilerinden birini yaşattı. Bu yenilgiden sonra Napolyon Bonapart efsanesi yolun sonuna gelmiş, Avrupa artık rahata kavuşmuştu. Napolyon bu yenilgiden sonra Paris'e döndüğünde Amerika'ya kaçmak istese de başarılı olamadı. İngilizlere teslim olduktan sonra Saint Helena adasına sürgüne gönderildi. Hayatının son zamanlarını bu küçük adada geçiren Napolyon, 1821 yılında mide kanseri sebebiyle 51 yaşında hayata gözlerini yumdu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.